Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Burak. Bu videomuzda geçtiğimiz günlerde kutu açılışını yaptığımız GameGaraj Slayer 5 9XL modelini detaylıca inceleyeceğiz. Bu modelin fiyatına baktığımız zaman üst seviye bir laptop olduğunu anlıyoruz. Elbette sunduğu özelliklerle birlikte de gerçekten dikkat çekici. Bilenler bilir, daha önce inceleme videosunda da bahsetmiştik. GameGaraj Slayer kasaları MSI tarafından üretiliyor. Bu anlamda zaten kullanırken premium bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Laptopun kapak kısmında alüminyum malzeme kullanılırken diğer kalan kısımlarda plastik malzeme kullanılmış. Slayer 5 9XL 17 inçlik bir ekrana sahip olduğundan dolayı kendinden zaten bir heybeti var. Kapak menteşesi bile diğer Slayer modellerinden biraz daha farklı. Kutu açılış videosunda da bahsettim. Ağırlık tarafında da ortalama 2,5 kilograma yakın bir ağırlığa sahip. Gaming laptoplarda artık bu ağırlık mevzusuna alıştık. Bakıldığı zaman bir bilgisayar için ağır olabilir ama bu tür donanımı yüksek oyuncu laptoplarında normalleşmiş bir ağırlık. Bunun haricinde kutudan çıkan güç adaptörü de oldukça ağır. Bunu da merak edip hassas teraziyle bir tarttım. 1 kilogramda bu adaptör oldu mu size 3,5-4 kiloya yakın bir ağırlık. Klavye ve touchpad tarafına baktığımız zaman touchpad kullanımı oldukça rahat. Bir tık daha büyük olabilirmiş ama zaten bu touchpad üzerinde ne oyun oynuyoruz ne iş yapıyoruz. Genellikle oyuncu laptoplarında ayrı bir mouse kullanarak oyunlarını ve işlerini gerçekleştiriyor. İnternet üzerinde böyle gezinmeler vesaire yapmak için oldukça uygun bir touchpad olduğunu söyleyebiliriz. Ben Game Garage'ın laptoplarındaki klavye tasarımını çok seviyorum. Bana böyle mekanik klavye hissi veriyor ve keycaps'lerin malzeme kalitesi de oldukça iyi. Kullanırken gerçekten rahatsız etmiyor uzun kullanımlarda. Yine burada bizleri RGB aydınlatmalı klavye karşılıyor. WASD tuşları şeffaf yapıda RGB aydınlatmayı daha iyi bir şekilde yansıtıyor. Ve sağ tarafta kalan güç tuşu da saydam tasarıma sahip. Klavyenin numpad kısmı da diğer tuşlara oranla daha küçük. Klavyenin bu RGB aydınlatmasını da bilgisayar içerisinde gelen klavye yazılımı üzerinden özelleştirebiliyoruz. Farklı farklı renk modları var. CS2'de farklı klavye profili, Valorant'a girdiğiniz zaman farklı klavye profili oluşturabilmek mümkün. Şimdi gelin klavyenin bir sesini dinleyelim. Stereo hoparlörler var. Sağ ve sol tarafa konumlandırılmış. Dizi film izlerken, müzik dinlerken işinizi görecektir ama oyun oynamak zaten mantıksız olacaktır. Şimdi gelin hoparlör performansını bir dinleyelim.
I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, Wait a while. I just
I'm running on diesel, diesel, baby, I'm active. Shorty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't bagging. Diesel, diesel, feeling I'm massive. I feel like shit.
17 inç QHD 2560'a 1600 piksel çözünürlüğe sahip IPS ekran kullanılıyor. Bu ekran bizlere 240 Hz'lik yenileme hızı sunarken sağ ve sol taraftaki ince çerçevelerde dikkat çekiyor. Ekranın üst ve alt çerçeveleri de hemen hemen eşit boyutlarda. Bazı laptoplarda görüyoruz, alt çerçeveyi biraz daha kalın yapabiliyorlar. Burada çerçeveler birbirleriyle neredeyse eşit boyutlarda. Görüntü kalitesi oldukça iyi. Oyun oynarken, internette işler hallederken, dizi film izlerken içerisinde zaten güçlü bir ekran kartı olduğundan dolayı yüksek çözünürlükte oyunlar oynamak için de gayet yeterli bir ekran performansı sunduğunu söyleyebilirim. Üst çerçevenin orta kısmında 1080p çözünürlükte kamera konumlandırılmış. Hemen sağ tarafında da mikrofonu görüyoruz. Kamerayı açıp kapatmak için de bir tuş konumlandırılmış. Şimdi de gelin kamera ve mikrofon performansına yakından bakalım.
Evet, şu anda Slayer 5 X-Large modelinin kamerası ve mikrofonunu test ediyoruz. Hemen üst tarafta stüdyo ışığı bulunuyor. Kameramız 1080p çözünürlük, mikrofon performansı da şu anda dinlediğiniz gibi.
Slayer 5 9XL modelinin sol tarafında 2 adet Thunderbolt 4, 1 adet SD kart okuyucusu yer alıyor. Sağ tarafına baktığımız zaman USB 3.2 ve 3.5 mm'lik multi jack yer almakta. Port sayısı bana biraz az geldi açıkçası. Bir tık daha böyle arka tarafı özellikle port konumlandırılabilirmiş USB tarafında. Arka tarafına baktığımız zaman Ethernet, HDMI ve güç girişi bulunuyor. Videonun başında da dediğim gibi bu bilgisayarı soğutma sistemi de oldukça kapsamlı. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi bir soğutma mekanizması yer alıyor Slayer 5 9XL modelinde. Bilgisayarın sağında, solunda, arka tarafında hava çıkışları var. Tabii ki bu tür güçlü bir bilgisayarı soğutmak gerçekten zor. Bunu zaten oyun oynarken fark ediyoruz. Ama bu sadece bu bilgisayar için değil, piyasada birçok farklı markanın gaming laptoplarında görebildiğimiz bir durum. Laptoplarda soğutma sistemi elbette arkamızda bulunan kasa kadar iyi olmayabiliyor. Ben kutu açılışında da söylemiştim. Güç kablosu artık değişmiş durumda. İlk çıkarttığım zaman HDMI sandım ben bu kabloyu. Sonrasında jeton düştü ve güç kablosu olduğunu anladım. Intel Core Ultra 9 275HX işlemcisi yer alıyor. Bu işlemci 5.4 GHz hıza ulaşabiliyor. 275HX 24 çekirdek, 36 MB ön bellek ve 24 threadlik özelliklere sahip olurken turbo güç ile birlikte de 160 Watt'a kadar çıkabiliyor. 275HX işlemcisi mobil tarafta en güçlü işlemcilerden bir tanesi. Bununla birlikte aslında Ultra'nın getirdiği avantajlar da var. Bunlardan bir tanesi örneğin yapay zekayı daha iyi bir şekilde kullanabilmek. Ultra serisi işlemcilerde NPU yani yapay zeka motoru yer alıyor. Bu yapay zeka işlemlerin işlemci ve ekran kartı yerine daha verimli ve az enerji harcayan birimle gerçekleştirmesini sağlar. Ultra işlemciler özellikle dizüstü bilgisayarlarda uzun pil ömrü için optimize edilmiş. Düşük güç tüketimiyle birlikte de dikkat çekiyor. Yani aslında performans anlamında bir kaybınız yok. Güç tüketimi tarafında da gerçekten mutlu edici sonuçlar elde edebiliyoruz. RTX 5070 Ti yer alıyor. Güçlü bir ekran kartı. Buradaki RTX 5070 Ti 12 GB belleğe sahip olurken 140 Watt'lık da TDP değerine sahip. Diğer Slayer modellerinde olduğu gibi burada da MUX Switch yer alıyor. Manager yazılımı üzerinden MUX Switch ayarını yapabilmek mümkün. Ayrı grafik modunu aldığımız zaman 5070 Ti'yi harici bir şekilde kullanabiliyoruz. Hibrit modunda da bilgisayarın kendi durumuna göre ekran kartını değiş tokuş yöntemiyle ayarlayabiliyor. Furmax stres testi gerçekleştirdim ortalama 1 saat kadar. Ekran kartı bu testte de maksimum 75-74 derecelere kadar çıktı. Bellek tarafında 2x16 GB'lık toplam 32 GB kapasiteli, saniyede 6400 mega transfer hızına sahip DDR5 RAM kullanılmış. Çift slot RAM olduğundan dolayı da çift slot RAM yuvası olduğundan dolayı 64 GB'a çıkartabilirsiniz mesela. Depolama tarafında da 2 adet M.2 SSD yuvası yer alıyor. Bu yuvalardan bir tanesi dolu bir şekilde geliyor. Burada da 1 TB'lık M.2 SSD kullanılmış. Crystal Diskmark 8 üzerinden yaptığım testi de şu anda ekranda görüyorsunuz. Okuma yazma hızları da oldukça tatmin edici. Bilgisayarla birlikte gelen Future Manager yazılımı da var. Birçok performans özelleştirmesi yapabiliyoruz. GameGarage'ın Slayer modellerinde BIOS arayüzünü merak edenler olabilir. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi Slayer 5 9XL modelinin BIOS arayüzünü görmekteyiz. Şimdi de gelin Slayer 5 9XL modeliyle yaptığımız oyun testlerine bir göz atalım. İlk oyunumuz Counter Strike 2. Çok yüksek grafik ayarları, 2K çözünürlükte maksimum 392, ortalama 187, minimum 106 FPS, maksimum ekran kartı sıcaklığımız 80, işlemci sıcaklığımız 93 derece. Bu sefer CS2 düşük grafik ayarları 2K çözünürlükte test ettiğimiz zaman maksimum 572, ortalama 458, minimum 106 FPS, maksimum ekran kartı sıcaklığı 82, işlemci 92 derece. Bu sefer CS2 düşük grafik ayarları 1080p çözünürlükte test ettiğimiz zaman maksimum 708, ortalama 527, minimum 472 FPS aldık. Ekran kartı 79, işlemci 86 derece. Call of Duty Modern Warfare 2'ye geçtiğimiz zaman 2K çözünürlük, Extreme grafik ayarları, DLSS kapalı, maksimum 168, ortalama 119, minimum 88 FPS, ekran kartı 82, işlemci 99 derece. DLSS kalite modunu açtığımız zaman maksimum 181, ortalama 151, minimum 125 FPS, ekran kartı 82, işlemci 95 derece. Cyberpunk 2077'ye geçtiğimiz zaman 2K çözünürlük, ultra grafik ayarları, RT kapalı, maksimum 119, ortalama 90, minimum 78 FPS, ekran kartı 81, işlemci 93 derece, RT ve DLSS açık, maksimum 147, ortalama 115, minimum 93 FPS alırken ekran kartı 83, işlemci 95 derece. Red Dead Redemption 2'ye baktığımız zaman 2K çözünürlük, Ultra grafik ayarları, TAA High, DLSS kapalı, maksimum 136, ortalama 87, minimum 54 FPS alırken ekran kartı 82, işlemci 90 derece. RDR2'de DLSS kalite modunu açtığımız zaman maksimum 167, ortalama 97, minimum 43 FPS. MSI Afterburner FPS sayıcını sıfırlamayı unutmuşum. Zaten oyunun sonunda gerçek FPS'leri görüyoruz. Ekran kartı 82, işlemci 90 derece. Spider-Man Remastered'a baktığımız zaman 2K çözünürlük, ultra grafik ayarları, DLSS kapalı, maksimum 173, ortalama 96, minimum 61 FPS. Ekran kartı 83, işlemci 92 derece. Spider-Man Remastered'da bu sefer DLSS açtığımız zaman normalde FPS'lerimiz yükselmesi gerekirken daha da düştü. Maksimum 154, ortalama 86, minimum 64 FPS alırken ekran kartı 84, işlemci 94 dereceye çıktı. Evet, sizler Slayer 5 9XL modelini nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Buna benzer inceleme videolarının devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.